Endeksa'nın gayrimenkul sektörüne kattıklarıyla bence gayrimenkul sektöründeki tüm oyuncuların hayatı kolaylaşacak. Endeksa demek daha çok portföy, daha çok kazanç, daha çok başarı demek. Merhaba, ben Filiz Çobanoğlu, Acce Luxury Homes Broker'ı, aynı zamanda eğitmen ve koçum ve Türkiye'nin en büyük S T K'sı olan TÜGEM'in de eğitim komite başkanıyım. Hem brokerlara hem de gayrimenkul danışmanlarına uzun zamandır eğitim veriyorum her alanda. Gayrimenkul sektörü de teknolojik olarak son derece ilerleyen sektörlerden birisi. Endeksa'nın hayatı kolaylaştıran tarafıyla bence teknolojiyi çok iyi kullanamayan, bu konuda uzman olmayan kişilerin de rahatlıkla kullanmasını sağlıyor. Bence bu en büyük artılarından birisi. Güven, hız ve dijital kolay kullanım bence son derece önemli. Müşteriler verilere inanırlar ve onu duymak isterler ve güvenmek isterler. İstatistiki verileri doğru bir yerden alıp doğru bir şekilde aktaran bir gayrimenkul danışmanı bence her halükarda müşterinin gözünde etkili ve güçlü bir gayrimenkul danışmanı olarak görülecektir. Bir mülke reel piyasa analizini, rayiç bedeli, doğru fiyatı belirlemenin yanı sıra sürekli olarak iletişime geçtikleri ve müşterileri belli aralıklarda bölge ve piyasa ile ilgili bilgilendirdikleri raporlar var. Bölge raporları en sık kullandıkları raporlardan olduğu için bence Endeksa en büyük faydayı danışmanlarımıza bu noktada sağladı diye düşünüyorum. Müşterilere doğru fiyatı ikna etmek için masaya oturduğunuzda kaynağın ne olduğunu sorarlar. Endeksa'nın sağladığı şey veri ve kaynakların her birinin güvenilir veriler olması ve kaynak sunabiliyor olmaları. Bu da müşteriler için çok daha etkili sonuçlar doğuruyor. Çünkü hem müşteri güvenilir veriye inanıyor hem de gayrimenkul danışmanı arkasına aldığı güçle kendini daha güvenilir hissediyor. Endeksa'nın en sevdiğim özellikleri doğru veri ile güvenilirlik, hız ve kesinlikle rahat kullanım.